Arkadaşlar merhaba. ALARKO Holding'in bilançosuna bakalım. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi çok hafif kısalmış. Bu iyi bir şey tabi. Net işletme sermayesinde şu an için sorun yok. Bu da iyi. Net borç yok. Kasada dört milyar yüz seksen yedi milyon fazlalık var. E bu da iyi. Net döviz pozisyonu iki milyar altı yüz otuz milyon artıda. O da öz kaynakların yüzde on birine denk geliyor. Dövizin yükselişi kısmi olumlu etki eder arkadaşlar. Nakit akışları biraz bozulmuş. Orası kötü. Çeyreklikte yatırım var. E bu da iyi. Bunu araştırın arkadaşlar. E, yatırımlarını. Stoklar da çeyreklikte yüzde on beş azalmış arkadaşlar. Stokların azalması da ya çok iyi iş yaptım ya da iş yapamadım. E, çok iyi iş yaptım e, azaldı veyahut da ben gelecekte ham maddenin düşeceğini düşünüyorum. Onun için azalttım olabilir. Onun nedenini bilmiyorum arkadaşlar ama stoklar azalmış. Bütün bunlardan bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere. Arkadaşlar e, hasılattan başlayacağız ama esas önemli olan öz kaynak kısmı arkadaşlar. Öz kaynaklarla yaptığı hasılat daha önemli. Ama burada merak ettiği için e, ben hasılatı da başlı başına alacağım. Yani hasılat artışı ne ifade eder? E, enflasyonist ortamda zaten hasılat artmalı arkadaşlar. Enflasyon yüzde altmışsa zaten e, değil mi? Bir, bir yıl önce eğer e, beş liraya ekmek almışsanız, şimdi sekiz lira enflasyondan kaynaklanan sekiz liraya ekmek almışsanız hasılat zaten kendiliğinden artar değil mi? Bir tane ekmek satmış olsa adam hasılat artar. Hasılat artışının çok da bir şeyi yok. İfade, ben ifade edeceğim ama esas öz kaynaklarıyla yaptığı hasılat önemli. Hantallaşmış mı firma, hantallaşmamış mı o önemli. Şimdi arkadaşlar biz her şeye çeyreklik bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakacağız. Bir yıl geriye gideceğiz. Mevsimsellik var mı yok mu ona bakacağız. Sonra gideceğiz. Öz kaynak büyümesiyle fiyatı kıyaslayacağız. Sonra öz kaynakları ne kadar sürede amorti ettiğini, sonra alternatif yatırım araçlarıyla kıyaslayacağız. Olmuş mu olmamış mı ee, ona bakacağız arkadaşlar. Hasılattan başlayalım. Ve ayrıntıları da vereceğiz arkadaşlar. Kar nereden gelmiş, e, bazı hisselerde bunu yapıyoruz yani. Böyle iki arada bir derede kaldığımız zaman e, kar ve öz kaynak büyümesini inceliyoruz. E, burada da bunu yapacağız arkadaşlar. Hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe yüzde kırk bir nokta elli üç artarken şu anda altmış nokta sıfır yedi olmuş. Bir önceki çeyrek otuz bir otuzmuş. Dolayısıyla bu Her iki çeyrekten iyi olmuş. Başlı başına kendi hasılatını söylersek arkadaşlar. Her ya-, e, sattığı yüz liralık maldan ne kadar faaliyet karı elde etmiş? Geçen sene bu oran sekiz otuz dörtmüş. Şu anda dokuz kırk üç, bir önceki çeyrek sıfır elli sekizmiş. Dolayısıyla burada da her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Gelelim ne, e, her sattığı yüz liralık maldan ne kadar net kar elde etmiş? Geçen sene bu oran yüz seksen dokuzmuş. E, şu anda yüz kırk altı, bir önceki çeyrek yüz seksen ikiymiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten kötü olmuş. Yani hasılat, e, faaliyet karı üretirken onu net kara dönüştürmekte biraz sorun yaşamış arkadaşlar. Gelelim esas önemli olan burası arkadaşlar. Her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar hasılat yapmış? İşte bu geçen sene otuz bir seksen beşmiş. Şu anda on üç yetmiş iki, bir önceki çeyrek on sıfır yedi. Dolayısıyla bu geçen senekinden bir hayli düşmüş. Bir önceki çeyrekten de e, üç puanlık, üç buçuk puanlık bir artış var. Ama geçen seneye göre e, azalış var arkadaşlar. O önemli bak. Gelelim her sattığı yüz liralık, şey her yüz liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş. Geçen sene bu oran iki altmış altıymış. Şu anda bir yirmi dokuz, bir önceki çeyrek sıfır nokta sıfır altıymış. Dolayısıyla bu geçen senekinden yine düşük. Bir önceki çeyrekten hafif toparlamış. Gelelim net kara. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla altmış nokta kırk bir net kar elde ederken şu anda yirmi nokta on bir elde etmiş. Bir önceki çeyrek on sekiz otuz sekizmiş. Bu da geçen sene göre kötü, bir önceki çeyrekten hafif olumlu olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi net kar kısmına bakarsak şirket bu çeyrek, çeyreklik üç milyar dokuz yüz altmış dokuz milyon, e, kar açıklamış. E, bunun e, karın arkadaşlar beş yüz iki milyonu e, esas faaliyetlerden diğer gelirlerden elde etmiş. dört yüz on milyonu yatırım faaliyetlerinden, yine öz kaynak yöntemiyle değerlenen yatırımlarda üç milyar kar etmiş. Toplam dört milyar yüz kırk altı milyon, yani karından daha fazla faaliyet dışı gelir elde etmiş. Bu tabii istediğimiz bir şey değil. Biz isteriz ki faaliyetlerinden elde etsin. Çünkü bu sürdürülebilir değildir arkadaşlar. Bunu yapar mı yapmaz mı ee, belli değil. Dolayısıyla buradaki karın neredeyse tamamı e, faaliyet dışından geliyor. Devam edelim arkadaşlar. Öz kaynakları ne olmuş? Geçen yıl bu zamanlar öz kaynakları yüzde altmış bir nokta on bir oranında büyürken şu anda on dokuz seksen ikiye düşmüş. Bir önceki çeyrek on yedi kırk altı kırk yediymiş. Dolayısıyla burada da belirgin bir düşüş var geçen seneye göre. Neredeyse üçte iki oranında düşmüş. Bir önceki çeyrekten de bir iki puan fazla gelmiş. Peki Bir sonraki çeyrek ne yapacak? Tabii ki yeniden değerlendirme yapacak. Ama bu arkadaşımız yeniden değerlendirmeyi her çeyrek yapıyor. Bakın şimdi burada gösterdim. Burada öz kaynakları ne kadar büyümüş? on dokuz dört milyar değil mi? Bunun arkadaşlar iki milyar üç yüz yetmiş beş milyonu değerlendirmeden gelmiş sevgili arkadaşlar. Ee, bunu da haberiniz olsun. Her çeyrekte değerlendirme yapmış işte bakın iki bin on ikide e, zaten yapmış. Birinci çeyrekte yapmış, ikinci çeyrekte yapmış, üçüncü çeyrekte yapmış. Dördüncü çeyrekte de yapacak ama hani toptan hepsini yıl sonuna bırakmayacak arkadaşlar. Zaten yapmaya da başlamış, devam ediyor. Her çeyrek yapmış bu. Dolayısıyla yıl sonu geldiğinde böyle büyük oranda bir değerleme beklemeyin arkadaşlar. O da aklınızın bir köşesinde yer alsın. Zaten geçen sene yeniden değerlendirme oranı yüzde yüz yirmi iki idi. Bu sene elli sekize düştü arkadaşlar. Dolayısıyla yeniden değerlendirme büyük ölçüde bir şey beklemeyin. Sonuç itibariyle bu on ikinci çeyrekte yüzde otuz üç elli altı büyüyecek mi büyümeyecek mi bilmiyorum. Büyümeyebilir. Buradan da aşağı düşerse yıllık öz kaynak büyümesinde daha farklı sonuçlar görebiliriz. Neyse arkadaşlar, gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. Geçen sene bu zamanlar yüzde üç yüz sekiz büyürken şu anda yüz ona düşmüş. Bir önceki çeyrek yüz seksen ikiymiş. Dolayısıyla burada belirgin bir düşüş var arkadaşlar. üç yüz sekizde zirveyi görmüş, üç yüz yedi olmuş, sonra iki yüz altmış, yüz seksen iki, yüz on. Ee, bir sonraki çeyrekte de yeniden değerlendirme bu kadar olamayacağı için buradan aşağı gelir mi gelmez mi, burası stabil mi olur? Ondan emin değilim arkadaşlar. İyice araştırın, ona bakın. Peki fiyat hareketi ne olmuş arkadaşlar? Fiyat hareketine bakalım. Bizim baz aldığımız nokta yirmi bir on iki iki bin yirmi birde gördüğü en dip noktası on seksen birmiş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde yedi yüz doksan altı büyürken fiyat dokuz yüz elli üç giderek öz kaynak büyümesinin önüne geçmiş. Şimdi bunun sebebi de büyük ihtimalle işte şu üç yüz sekiz üç yüz yedi büyümeler arkadaşlar. Ee, hatta işte yüz seksen büyüme bile çok iyi ama burada büyüme birdenbire aşağı düşünce e, artık bu performansı gösterip göstermeyeceğini emin değilim arkadaşlar. Halka açıklık oranı otuz bir, iyi bir oran. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır yetmiş yedi, şu anda iki nokta iki, yaklaşık üç kat yukarıda. Yabancı paranın öz kaynakları etkisi sıfır kırk beş, e, zaten çok fazla bir pozisyonu yoktu arkadaşlar. yüzde on bir ile denk geliyordu. Dolayısıyla do-, dolardaki yukarı yönlü, dövizdeki yukarı yönlü hareket kısmi etki eder. Yani fazla öyle büyük bir çapla bir etki beklemeyin. yüzde on bir çünkü sevgili arkadaşlar.
Zirve fiyatı, şunu kapatayım. Ee, zirve fiyatı yüz otuz beş doksan dokuz, yüz otuz altı liraymış. Zirveden şu anda yüzde on altı nokta yirmi dört aşağıda arkadaşlar. Alternatif şeyi bir ölçme değerlendirme yaparım. Defter değerimiz elli üç seksen dört. Bunu yüzde yüz on büyütürsek ne kadar sürede fiyata erişir? O da bir yıl, yani on iki ay sonra diyor arkadaşlar. Ee, bu süre size az gelir. Gelelim alternatif yatırımla kıyaslamaya. Yine defter değerimiz elli üç seksen dört. Bunu yüzde yüz on oranında çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak öz kaynaktan dolayı elli dokuz lira otuz beş kuruş bir kazancınız olacak. Bunu faize yatırırsanız yüz on üç lira doksan kuruşu elli lira getiriniz olur. Yine herhangi bir duran varlık alırsanız da enflasyondan kaynaklanan altmış iki lira sıfır altı kuruş bir kazancınız. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin bir nokta sıfır beş katı. Yani hemen hemen aynı gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, hemen hemen aynı gibi ama bir miktar geçmiş yine de, değil mi? Şimdi biz ne yaparız arkadaşlar? İyi şirketi elde tutarız, değil mi? Ve uygun yerlerde alırız ve iskontolu almamız lazım. Bir sonraki büyümenin böyle gelip gelmeyeceğini bilmediğimiz için, değil mi? Büyüme de aşağı geldiği için o zaman iskonto istemesek çok daha iyi olur arkadaşlar, değil mi? Bir miktar e, iskonto alırız. Yoksa bilanço tek başına kötü mü? E, enflasyon yüzde elli dört, o enflasyon iki katı kadar büyümüş. Tek başına bilanço da kötü değil arkadaşlar, tamam mı? Sorun buradaki hiçbir sorun yok arkadaşlar aslında. Tek sorun şu: bu yüksek miktarda büyümenin aşağı doğru gelmesi ve her çeyrek değerlendirme yapması. Ee, sorun bu. Buradaki bu büyümenin sürdürülüp sürdürülmeyeceği e, sevgili arkadaşlar bilinmiyor. Ben en azından bilmiyorum arkadaşlar. Bu nedenle benim burada naçizane önerim, ben bilmiyorum çünkü. Yani bilsem açıkçası söylerim. Bence büyümeyecek. Büyümeler yüzde seksen, yüzde doksan civarına gelebilir. Ee, onun için e, bu durumlarda güzel bir şirket, iyi bir şirket e, alırken hem enflasyonun da biraz gerisinde kaldığı için hem de bir sonraki çeyrek Merkez Bankası'nın faizi arttırabileceğini de düşünürsek, değil mi? E, faizi arttırırsa arkadaşlar bir miktar daha hırpalanabilir şirketler. Çünkü hem alternatif getiri oluşur, e, hem de şirketlerin maliyetleri artar. Gerçi bunun çok borcu yok. E, onu da söyleyeyim, kasada para var. E, ancak ben genelinden bahsediyorum. Ama sonuç itibariyle biz şirkete değer biçerken şirketin öz kaynakları büyümesi, enflasyon, faizle kıyaslıyoruz ya. Eğer faiz buradan e, işte elliye altmışa çıkarsa o zaman e, sıkıntı oluşur arkadaşlar. elliye çıksa faiz e, yüz otuz beşin yarısını yapar. altmış beş altmış yedi buçuk olur. O da şirketi geçer arkadaşlar, değil mi? Şimdi o zaman temkinli olmakta fayda var. Paldır küldür atlamamakta fayda var. E, iskontolu e, alım yapmakta fayda var. İskonto neden arkadaşlar? Bu şu tehlikeye karşı kendimizi güvence altına almak için. Yani olur da e, büyüme biraz daha aşağı gelirse e, kendimizi güvence altına almış oluruz. E, sevgili arkadaşlar. Peki bütün bunlara rağmen fiyat düşer mi çıkar mı arkadaşlar? İnanın bilsem kendim alıp satarım. Bu iddiada değilim zaten. Fiyat ne olur? Fiyatla ilgilenmiyorum. Yani fiyat buradan yüz on üçten e, tekrar yüz otuz beşe çıkar, hatta yüz altmışa çıkar, iki yüze çıkar. Bunu bilsem e, kendim işlem yaparım. Bunu bilmiyorum arkadaşlar. E, fiyat buradan yukarı da gidebilir, aşağı da gelebilir. Ama ben fiyatla ilgilenmiyorum, değerle ilgileniyorum. Değer de zaten e, az bir şey daha fiyat gerilerse e, arkadaşlar o zaman alternatif etkiliyle başa baş olur. Dolayısıyla iskontolu davranmak lazım. Alım yeri için acele etmemek lazım. Şirketin güzel olduğunu, yatırım yaptığını e, bunların hepsini de biliyorum. E, yine de karar sizin arkadaşlar. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Kar da sizin, zarar da sizin. E, sevgili arkadaşlar, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.